Günahın vardır, Allah onu siler. Ama günahın vardır, imanla ölmeye engeldir. Bunlar daha çok itikadi konulardır. Bir daha söylüyorum, ameli konular imansız ölmeye sebep olmaz. Genellikle. Ama inançla ilgili konular imansız ölmeye sebep olabilir. Tehlikeli bir alandır. İtikat konuları. İman konusunda kuşku duymak ama bu kuşkuyu gerçek hale getirmek. Allah hakkında, peygamber hakkında, Kur'an hakkında, cennet cehennem hakkında inkar edici bir vasfa girmek imansız ölmeye sebep olabilir. Sonra belki tövbe eder. Olabilir, ondan dolayı söyledim. Tövbe ederse Allah kabul eder. İnancı bozuk olmak. Allah'a inanıyorum ama peygambere inanmıyorum. İmanın hiçbir kıymeti yoktur. Allah'a iman ediyorum ama Kur'an'a iman etmiyorum. İmanın hiçbir kıymeti yok. Sen yanlış Allah'a inanıyorsun. Senin dediğin Allah, senin kafanda oluşturduğun Allah kavramıdır. Allah'ın kendine anlattığı İhlas suresindeki Allah'a iman etmiyorsun. Sen diyorsun ki Allah beni yarattı, bana karışmasın. Dilediğim günahı işleyeyim, dilediğim haramı işleyeyim. Allah beni seyretsin, bana vermeye devam etsin diyorsun. Günahları küçük görmek. Günahları küçük görüp büyük işlemeye devam etmek büyük günahlara çağrıdır. Nimete şükür etmemek. Benim nimete şükür edecek neyim var? Yürüyorsun, konuşuyorsun. Elin var, ayağın var, parmağın var, tırnağın var, kulağın var, burnun var, gözün var, saçın var. Hepsi nimete. Nimet değil mi bütün bunlar? Nimet dediğin sadece aklında ekmek yemek mi geliyor? Oksijeni soluyabiliyorsun. Ciğerlerin temiz. Böbreklerin çalışıyor. Bu konularda hastalık geçirenlerin halini biliyor musun? Bir sor onlara. Neler anlatacaklar sana? Gece uyuyamadıklarını, nefes alamadıklarını anlatınca insanlar, sen şükretmeyecek misin nimete? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Allah'ın hangi nimetini inkar edersiniz? Soruyor Kur'an-ı Kerim. Anne babaya isyan etmek, imansız gitmeye sebep olabilir. Baba ve annenin efendim hakkını yerine getireceğiz inşallah. Günahta ısrar etmek, günahları bilerek ve isteyerek yapmak, Allah'ın emir ve yasaklarına uymamak, Allah Allah'ın haram, Allah diyor ki yalan şahitlik yapma. Senin aleyhinde bile olsa doğru şahitlik yap diyor. Bunu çiğnemek, işte Allah'ın emir yasaklarına uymamak böyledir. Allah'a şirk koşmak en büyük günah. Bakın bütün bu günahlarla ölürseniz Allah sizi affedebilir ama şununla, şununla huzura gelseniz Allah affetmez. Kul hakkından daha kötü.
Bizim toplumun bir özelliği var, biliyorum, halkı çok iyi tanıyorum çünkü. Kul hakları konusunda halkımız, değil mi hocam, Nizamettin hocam, son derece hassastır. Ama Allah'a şirk koşmak kul haklarından da daha fecidir. Çünkü kul haklarında helalleşebilirsin. Ama Allah'a şirk koşmada kimle helalleşeceksin? Tövbe etmeden ölürsen biletin cehenneme kesilir. Açık ve net söyleyelim. Sen veya ben veya başkası değişmiyor. Allah'a şirk koşma. Allah'ın birliğini kabul et. Tevhide boyun eğ. Günahların olabilir. Bunu kaçırma ama. Şirk koşma. Evet, devam edelim. Hazreti Peygamber'in dediklerini inkar etmek. Yani bir hadis mevzu olabilir, uydurma hadis olabilir. Onu kastetmiyorum. Onların bellidir sayısı, şunu bunu bellidir. Ama sağlam bir rivayet var. Sağlam kitaplarda geçmiş. Peygamberin söylediği kesin, kesine yakındır. Bunu inkar etmek son derece tehlikelidir. Allah'ın affından ümit kesmek. Allah beni affetmeyecek, beni cehenneme koyacak. Ben cehennemliyim, ben ebedi kalacağım. Bunlar çirkin şeylerdir ve bir Müslümana yakışmayacak şeylerdir. Din ile ve dindarlarla alay etmek. Bu çok yaygınlaştı bu son dönemlerde. Müslümanı dört dörtlük kabul ediyor, görmek istiyor ama kendisi dört birlik bile değil. Müslüman da hata edebilir. Sen hata ediyorsan Müslüman da hata edebilir. Müslüman da kusur edebilir. Allah onu da affetsin. Ama sen Müslümanı bir elektrik direği gibi dimdik görmek istiyorsun. Kendi eğriliğini görmüyorsun. Müslüman da eğri, eğri olabilir, günahkar olabilir, hatalı olabilir, kusurlu olabilir. Kimse annesinden peygamber olarak doğmadı, peygamberler hariç. Kimse günahsız değildir. Masumiyet karinesi bize göre peygamberler için geçerlidir. İnsanlar için geçerli değil. Herkesin bir günahı var kendine göre. Küçük veya büyük. İftira atma, haset etme, kıskançlık, kıskançlık içinde bocalama, yalan söyleme. Dini kendi menfaatine göre anlama ve yaşama. Dini istismar etme, dinsizliği de istismar etme. Bazı insanlar din istismar ediliyor. Edenler var, doğrudur. Hataları, kusurları ortaya konur, günah ve tövbe eder. Ama bazıları dinsizliği istismar ediyor. Yani dinsizliği yaymaya gayret ediyor. Allah onları da ıslah etsin. Her hatalı, her kusurlu günahından, kusurundan dolayı af dilemelidir. Kimse kimseyi temizlemez, Allah temizler. Onun için tövbe ve istiğfar kullara değildir. Tövbe ancak ve ancak Allah'adır. Peygambere dahi tövbe edilmemiştir.
Tövbe ancak ve ancak Allah'adır. Ha, mesela bazen biz burada tövbeden bahsediyoruz. Ne diyoruz? Şöyle şöyle söyle, Allah seni affeder. Biz tövbe etmiyoruz onlar adına. Onlara tövbenin yolunu gösteriyoruz. Yapılması gereken de odur. Büyücülük yapma, falcılık yapma, bu işlerle meşgul olma. Çünkü büyücülük ve falcılık gelecek hakkında yalan uydurmaktır. Geleceği bildiğini iddia etmektir. Ee, hiç kimse de gelecek hakkında fikir sahibi, bilgi sahibi değildir. Melekler dahi gelecek hakkında bilgi sahibi değiller. Belli programlar, belli konular hariç. İnançsızlara benzeme. Müslümanca yaşa. Elinden geldiği kadar, dört dörtlük olmasan bile en azından gücün yettiği kadarınca.